Yeni yarışmacımızı daha yakından tanıma zamanı Su Çiftçi podyumda. Seni biraz tanıyabilir miyiz? Sen burada kendini nasıl tanıtmak istersin?
Ben yatırım uzmanıyım. Eee, evet.
Yatırım uzmanı. Evet.
Eee, yaklaşık on yıl yatırım uzmanlığı görevi yaptım. Eee, sonrasında ya, her zaman moda tutkum vardı.
Hı hı.
Annemin perdelerini kesip elbiseler yapardım. Hatta kendi tasarımlarım var, arada giyeceğim.
Ah, çok iyi.
Hı hı. Moda benim hayatımın büyük bir bölümünü kaplıyor. Benim çok büyük bir hobim. Eee, bütün tasarımcıları yakından t- takip ederim. Büyük bir alışveriş tutkunuyum maalesef.
Eyvah. Hı.
<chuckles> Her kadın gibi ama, eee, bir yerden sonra biraz durulmaya başladım. otuz dört yaşındayım.
Paylaşmak ister misin diyecektim. otuz dört yaşındasın.
Tabii, tabii.
Peki bu on yıllık finans sektöründeki, e, çalışma sürecin içerisinde
Çok ciddi başarılar elde ettim. Birçok ödülüm var.
ödüllerin var, evet.
Hı hı.
Neler mesela? Ne?
Birincilik ödüllerim var. Yani beş yüz kişilik bir ekibin ekip içerisinde, eee, satış birinciliklerim var.
Hı hı. Çok iyi.
Eee, işimi çok severek yaptığım Tabii, tabii, tabii.
Büyük portföylerle ilgileniyorsun galiba. Hı hı.
Çok büyük insanlarla Tabii, birçok markanın çok değerli yöneticileriyle çalıştım ve, eee, bana çok şey kattı.
İyi de para kazanıyorsundur o zaman. Öyle, e, ciddi bir ortamdan geldiğinde oradaki seni tanıyan insanlar seni burada gördüklerinde nasıl bir tepki?
Büyük bir şok geçirecekler.
Bunu nasıl göze aldın mesela?
Biraz, eee, korktum açıkçası. Yani, şöyle, imajımın, eee, mı düşündüm.
Aha.
Yani, hani, emm, ke- sonuçta burası bir T V pro- programı ve kendinizi, eee, nasıl kendiniz gibi gösterseniz dahi bazen hata yapma payınız çok yüksek.
Aha.
Benim tek, eee, kaygım, eee, yanlış bir davranışta bulunmak. Onun dışında kendimden çok eminim. Moda konusunda kendime çok güveniyorum ve çok seviyorum. Bu benim hayat tarzım.
Alo.
Çok yakın bir arkadaşım, Meryem'e çok selamlar. Beni o ikna etti ve hemen seçmelere baş yani seçmelere girdim, eee, ve buradayım.
Aha. Aile burada mı? Yalnız mı yaşıyorsun?
Babam yurt dışında, annem burada, iki kardeşim var.
Hı hı. Evli, ayrılar ya da sen Evliler.
Eee, evliler. Hı hı.
Peki senin bir erkek arkadaşın var mı? Biriyle beraber misin?
Hayır, yok.
Konseptini de alalım.
Görevimiz Tehlike filminde bir casusum.
Hmm.
Beş yıldızlı bir otelde özel bir davet var ve ben bu davette, davetin sahibinin, işte, açıklarını yakalamak için gidiyorum.
Evet. Ha, bir ajanlık durumu var yani.
Delil toplamak için gidiyorum. Delil top- toplamak için gidiyorum.
Gel bakalım, peki. Evet. Sema.
Ben çantanı beğenemedim. Bir de şu göğüslerinin biraz daha hani sanki orası küçük gelmiş de sıkmış gibi duruyor. O görüntüyü çok sevemedim.
Aslında şöyle, bir beden büyüğünü giymeye kalksam bu sefer göğsüm görünecek. Bu daha çok böyle, ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Eğer kalırsam ve devam edersem birçok kıyafetim böyle olacak. Eee, çünkü biliyorsunuz kızlar siz de, böyle bir tık bol oldu mu Böyle duruyor ve elbisenin formunu asla almıyor.
Hı.
Ama güzel gözükmüyor. Ben çok beğenemedim. O yüzden de bir puanı oradan kırdım.
Teşekkür ederim.
Kardelen.
Ee, öncelikle hoş geldin Su.
Hoş buldum.
Çok güzel bir kızsın gerçekten.
Sen de çok güzelsin. Teşekkür
Kıyafetinle ilgili yorum yapacak olursam keşke ilk güne böyle farklı parçaları birleştirip gelseydin de biz senin tarzını biraz anlayabilseydik. Daha romantik bir çanta, küçük bir çanta isterdim. Biraz spor kaçmış.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Son bir yorum. Hadi Begüm'den alalım.
Katılıyorum. Elbise evet hoş bir elbise. Senin bedenin elbisesi değil. Göğüs, göğüslerin zaten fazla sıkışmış yukarıdan. O çanta çok spor bir çanta. Ayakkabıları da ben sevemedim. Daha tek bant bir şey isterdim o detayı görmek istemezdim. Zaten takıların gold, e, elindeki e, gümüş.
Ben senin yerinde olsam bu kadar büyük bir eteğe küçük bir çanta elinde tutabilecek bir çanta veya parlak bir şey olabilirdi yine.
Kimin çantasını örnek versek?
Hani bence öyle düşünüyorum ama yine görünüş olarak hani gelmişsin buraya, e, yeni gelmişsin. Gözünü korkutmayalım dedik işte öyle güzel.
Teşekkür ederim. <chuckles> Teşekkür.
Hani başımı yastığa koyacağım.
Peki üç nokta dokuzda üç nokta dokuzda seni jürinin karşısına alıyorum.
<chuckles>
E, dördüncü haftadayız. Böyle tam o- ortasından gibi bir giriş yaptın.
E, tabii kolay değil. Sonuçta oturmuş olan bir sistem var.
Kolay değil, evet. Evet, evet. Ama sakin birisin, hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Konseptini çok sevdim. E, konseptinin içindeki zarafetini çok sevdim. Çünkü ajan olduğunun anlaşılmasını istemezsin tabii ki.
Evet. Ve birazcık da
Bu yüzden hiç ajan değilmiş gibi bir prenses <laughs> kıyafetiyle gelmişsin. Balon elbiseler, etekler çok sevdiğimiz e, ama kombinlenmesi zor modellerdir. Ben sana çok yakıştırdım.
Çok teşekkür ederim.
E, bu ayakkabı onun ayakkabısı değil.
Tamam.
Ayakkabı çok güzel. Fakat balon e, etekler ve elbiselerle bileğimizi kesmeyecek sivri burunlu, devamlılığı olan ayakkabılar daha çok yakışır. E, fakat bu ayakkabı tabii çok güzel bir ayakkabı olduğu için e, onu da beğendik.
Çok teşekkür.
Ayakkabı ve çantayı yorumladığım zaman da ikisi birbirinden farklı taşlara sahip. E, çantayı bu kombinle hiç istemezdim. E, çok spor buldum. E, balon elbiselerle mutlaka ayakkabı gibi daha zarif, küçük, kutu elimizde, evet.
Clutch.
Elimizin içine sığacak küçüklükte çantalar kullanıyoruz.
Tamam.
Çok da güzel gördüm pırıl pırıl seni, o yüzden bir puan kırdım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, kıyafetin çok güzel, elbisen güzel fakat bana biraz spor bir elbise gibi de geldi aynı zamanda. O yüzden ayakkabıyı çok beğenemedim.
Hı hı.
Ee, aynı şeyi ben de söyleyecektim. Ayakkabının taşıyla çantanın taşının aynı olmaması da e, güzel durmuyor. Ya ayakkabını biraz daha spor şık bir ayakkabı tercih ederdim. Saçların çok güzel, makyajın da çok güzel gözüküyorsun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Su hoş geldin.
Hoş buldum.
Ailemize hoş geldin.
Hoş buldum. Beni hatırladınız mı?
Yabancı gelmedin ama program
iki bin on ikide bir yıl boyunca birlikte yarışmıştık.
iki bin on iki baştan bayağı geçti zaman.
Evet, evet.
Sana bir şey soracağım. Ben seni tanıyor muyum?
Evet, eee, <chuckles> Güzide Hanım.
Tamam, şimdi hatırladım. Söylemene gerek yok. Tamam, şimdi hatırladım.
Ay bu ne, herkesi tanıyorsun, bir tek ben mi tanıyorum?
Tamam, yok.
Yo, sizinle de tanışıyoruz.
Yok yok, ben şimdi sen e, anlatınca hemen kurdum.
Öyle mi?
Tamam, şimdi hatırladım seni.
Harika bir gündü. <chuckles>
Evet, güzel bir gündü.
Eee, bir şey, markanın eventinde tanışmıştık. Yan yana oturup pide yemiştik.
Ben pide yedim.
Evet, ben zorla size ısrar ederek yedirmiştim onu.
Wow.
Hepimize Su ile tanınmış var demek ki.
iki bin yirmi iki.
Allah Allah, hepimizle tanışması çok enteresan.
Evet, evet ne güzel.
Şans getirsin.
Hoş geldin Su.
İnanılmaz.
Hoş buldum.
Arkadaşlar katılıyorum. Begüm, senin çanta verir misin Su'ya sadece bir gösterelim yani farkını. Evet, sen onu da devam edebilirsin. <laughs>
Ya çanta bu kadar mı fark eder?
Evet, fark ediyor. O zaman ayakkabı da olur, o zaman saç olur, o zaman her şey olur ve ben elbise bayıldım.
Evet.
Çok da yakıştı. Hakikaten harika görünüyorsun.
Çok.
Ee, tertemiz, su gibisin.
Çok teşekkür ederim İvana Hanım.
Ama çanta inanılmaz değiştirdi.
Evet, çantında kırdım bir puanı.
Çok teşekkürler.
Dört.
on dört nokta dokuzla ilk günü tamamlıyorsun. Seni yerine alabilirim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Meryem podyumda. Neden burnumuz havada?
Artık ben çok değiştim.
Çok hızlı değişiyorsun be Meryem.
Evet, bana o prenses elbiselerini yasakladıklarından beri ben bir karar aldım.
Neden? Evet.
Artık böyle ha, şey hanımefendi yürüyeceğim böyle. O prenseslikten çıktım.
Evet, hanımefendi kimliğinin dışına çıkmamak üzere.
Evet.
Stilin de ona doğru evrildi, öyle mi?
Evet, beni onlar sürükledi. Ya öğreniyorum hala.
Ama içinde de rahat etmeyi bir ara denesen iyi olur sanki.
Ya öğreniyorum hala, üstüme gelmeyin.
Ne dersin? Ama biraz bir sahiplen üstünde yani. Çok da rahatsız bir şey değil. Hah şöyle ha, şöyle bir şey falan.
Evet.
Hah.
Heh.
<chuckles> Nereye gidiyorsun?
Ee, ben sinirliyim Öykü Hanım.
Çok, evet.
Çünkü Su, e, yeni gelen Su arkadaşımız benim konseptimi aldı.
Aa, ajan mı olacaktın?
Evet, ben de ajan olacaktım.
Başka yerin ajanı ol.
Hevesimi kırdı. Ha?
Başka yerin ajanı ol.
Ben de James Bond kızıyım.
Evet.
Ee, şifreli bir yere giriyorum. Ama şimdi böyle söyleyince olmadı. Niye benim hevesimi kırıyorsunuz ya?
Biz, biz on... <chuckles>